Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars Efsane Anlar serisinin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Evet. Şimdi burada efsane anımız var. Efsane anı gelince başlatacağım. Arkadaşlar hep birlikte izleyelim. Kısaydı zaten. Şöyle pozisyonlar görüyorsunuz böyle. Ee, şimdi şurada bir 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 A F K kalacak. Şurada. Aynen orada kalacak. Onu öldürecek bizimkiler. Evet. Sonra benim ultim de olacak. Onu öldüreceğim. Sonra arkadaşlar böyle gelişine bir gol attım. Arkadaşlar güzelse yorumlara yazın. Sonraki videolara görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bu arada kulübümüz böyle. Dayılar Y T diye buraya gelebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.